Biz, birbirimizi, birbirimizi. Aynen, dayı, dayı, dayı. Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. En vefalı ünlü Türkiye'de ve dünyada milyonlarca hayranı olan Hande Erçel'in kendisine gösterilen sevginin boşuna olmadığını bugün bir kez daha gösterdi. Akın akın özünü annesinin cenaze törenine giden Erçel birçok ünlülerin katılmadığı törende kameralara öyle bir şekilde yakalandı ki görənlər Hande Erçel ən vəfaalı ünlü çıxdı yorumunda bulundu